Sizlerle beraber FC 24 oynayacağız. Videomuza geçelim. Of, heyecanlıyım. Karşı atak oynayacağız. Başlayalım. Ben Nani'yi çıkartacaktım. Onu çıkartmayı unuttum gene ya. Kadromu da göstermedim size. Ah ulan heyecan. Kurşunun var mı lan? Yok. Oğlum senin kurşunun mu yok? Bunun kurşunu yok. Bakayım, kurşun yok, evet. Falcao. Falcao. Haaland'a. Haaland yetiş. Arkadaş yetişeceği toplara bile yetişmiyorlar ya. Falcao. Hay amına. Kasma. Evet, orospu çocuğunda top. Nani. Kendisini hiç sevmem. Falcao. Falcao. Radamel Falcao. Balang. Nani gol. Trossard direkt. Arsenal. Olmaz o. Olmaz o. Gol. Yani büyük bir şans faktörü var. Kaleci hatası. Robertson açtı içeri. Nani içte durma, zıplayamayacaksan toplara. Abi yarrak. Falcao gol. Aa, Trossard direkt. Arsenal. Hayatı sıçman öncesi direklerin azimliğine uğruyor. Gerrard da düzgün açmıyor ortayı ya. Ben bunu hani çıkartacağım ya. Hiçbir yere yarak yapamıyor pezevenk. Direkt kaleye vursaydın. Öyle orta olmaz yani, direkt kaleye vursaydın. Olmaz o, olmaz o. Yani kalecinin büyük bir hatası var. Hop, olmadı Mahmut. Yeniliyoruz lan. Falcao gol. Neyse, siktir et. Toparlarız ya. Mbaba indi. Of of. Messi'ye indi. Rakibimiz bulunuyor. Bağlantı kontrol edildi. Rakibimiz bulundu. Maça geçelim. Yazan kalem siyah. Ama benimkinin fosforlu mavi yazdı. <laughs> Çok komik. Amına kodumun yarrağı.
Beni benden başka izleyen yok zaten arkadaş. Haaland ananın amına sok. Nani. Steven Gerrard ananın Nani. Nani Nani. Geçti bunu, attı golünü. Nani açılışı yaptıysa boku yedik. <laughs> Bellingham olmaz o, olmaz o. Gol. Yani büyük bir şans faktörü var ortada. Robertson. Nani gol. Nani. Nani. Falcao. Falcao. Ha, Trossard Drach. Arsenal. Hayatı City maçı öncesi. Haaland. Falcao. Falcao döndü. Falcao. Gerrard. Falcao gol. Nani. Olmadı. Top istemeden kendi ağlarını attı. En arkaya Falcao. Nani ananın am. Orospu çocuğu. Yazan alem. <sighs> Niye yeniliyorum ben ya? Oh. Yarabbi şükür. Şükür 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 şükür.
Of Allah Allah. Benim kadrom bu şekilde.
Rakibin kadrosunu göstermek gösterdim ki ya. Falcao, Falcao oğlum amına. Okulda. Robertson. Açtı Falcao. Adam imkansız başarıyor. Kolay atamıyor ya. Attı golünü Cristiano Ronaldo. Yazamentası giriyoruz gene. Bellingham. Bellingham. Jude Bellingham. Bellingham, Bellingham, Bellingham. Nani.
Nani. Nani nani nani.
Yar yar yaramen. Ananın amına ben koyayım. Götlerine sokacağım bu egzozda.
Bir video çektirmediler. Zambaratta. Açtı.
Amına koyayım.
Yazan kalem siyah. Yo, benimki fosforlu mavi. Amına koyacağım şimdi, geçmiyor ya.
Falk ananı. Tövbe tövbe.
Maçımıza devam. Bu maç bitsin, bir de gizli transferlerimizi açalım.
Bir tane top açmaya çalışalım. Bu kadar. Sonrası Allah kerim.
Oh, uyku saatim geldi. Yatsam mı ki? Falcao. Falcao. Radamel Falcao. Nani. Amına koyayım ya. Gerrard. Nereye açıyorsun be kardeş? Falcao. Hayır ya. Steven Gerrard. Açtı içi. 4-4. Ya amını yolunu sikeyim Gerrard senin ya. Lan nereye gidin? Nani. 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 Kendisini hiç sevmem. Kariyerine soktu. Amına koyacağım direğini ha. Yeter lan. Ne direkmiş ya. Salah attı golünü. Salah attı. Level C5 baba alem arma kendine gelsem silahlar. Level C5 baba son gaz virajlar. Bazen aleme bazen hep silahlar. Leman. Gizli transferler burada. <sighs> Bu hafta da hiç girmemişim ya.
Sol bek 90'lık. Alır mıyım, alır mıyım, yarar mı, yarar mı, yaramaz. 92'lik var çünkü. Oğlum açsana kardeş. O da stoper, böyle iş mi olur ya? Dimarco'yu alayım bari. Kimmiş bakayım? Marquinhos mu, Dimarco mu? Marquinhos. Şundan iyi bir çıkartayım ben ya. Kardeş gel. Ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım ben? Goretzka'yı katacaktım. Vinicius'u katacaktım. Tamam. Bu kadar. Bitti. Evet, videomuz buraya kadardı. İzlediyseniz kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.